Sen de onu.
Öde, ödeme oluyor.
Buradan oluyor değil mi şurada?
Ee, ya sistemden de oluyor normal. O cihazı var yani. Bunlar bayramda kapalı öde.
Aynı fiyat mı çekiyorsun?
Aynı aynı. Ne yazıyorsa o.
E tabii o zaman niye uğraşıyorsun?
Ne oldu? Grip mi oldun sen?
Bir kişi öksürdü, en son ben sol yaptım.
Ee, biraz kolonya vereyim sana, onu da çek.
Allah
Al bakalım.
Abi çok çok ya.
Sen de sağ ol.
Teşekkür ederim.
Kardeşine de ver.
Türkiye'de gerek yok.
Kardeş.
Hadi çocuklar. Bütün müsüz. Çoluk çocuk ortada kalmayalım. Eğer karşısıysa sizi karşıya götüreceğim diyor. İleri götürecek, alttan dönecek bir dünya yolu var. Çocuğun aldığı riske bak.
Konuşuyor.
Aa.
Ya zili öttürmüşler.
Zeynep kızımız S M A tip bir örümcek kas hastası.
Sağ mı sol mu?
Sizlerin desteğine ihtiyacı
Sağ.
En sona, en sona.
var. Para yüzünden bu bebekler ölmesin.
İstanbul gerçekten boşalmış.
Sizin bir T L'niz bile bizler için çok önemli.
Evet. Ama sabah altı.
Valilik izinli kampanyamıza desteklerinizi bekliyoruz. Zeynep kızımız S M A tip bir örümcek kas hastası. Sizlerin desteğine ihtiyacı var. Para yüzünden bu
Ya Ultimate'in şey sanırım.
Evet. Tamam abi. Şey tam
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere biz şu anda Avşa'ya gidiyoruz. Çoluk çocuk hep birlikte. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın lütfen. Çocuklar falan üçümüz biraz hasta olduk. O yüzden sesim bugün biraz kısık. Şu anda otobüsteyiz. Beylikdüzü'ndeyiz. Tekirdağ'a doğru yola çıkacağız. Detayları nasıl yolculuk, işte neye bindik, kaçta bindik, efendim ücretleri nasıldı diye bunların bilgisini size yolculuğumuzun sonunda, videonun sonunda bildireceğim. O yüzden siz izlemeye devam edin. Biz de yolculuğumuza devam edelim. Görüşürüz.
İyi bayramlar.
Evet, bu arada iyi bayramlar. Onu bir...
Bir tane öğrencimiz var. Bir tane ufak bir şey çocuğumuz var. On yaş altı diyor. Tamam, bir tane on beş yaşında oğlum var.
Çok güzel. Denize bak. Baba deniz.
Şu anda gemideyiz. Geminin kalkmasını bekliyoruz. Tam tahmin ettiğim gibi bugün o kadar kalabalık değil. Biz bayramın birinci günü çıktık yola. Dün aksilik oldu. Yola çıktık ama bir türlü hani Avşa'ya gelemedik. Şu an geminin durumu bu şekilde. Çok da yoğun değil. Biz de böyle bekliyoruz. Hava çok sıcak.
Anne.
Ben direkt buradan atlayayım yüzeyim. Buradan böyle atlayayım cumburlop yüzeyim.
Fazla o zaman.
Yok oğlum.
Oğlum.
Çok hızlı yanaşıyor.
Yeter Avşa'ya bak. Sahile geldik. Ama
Çok hızlı yanaşmıyorum, normal yanaşıyorum.
Lakerda. Avşa hatırası taso.
Avşa'ya geldik.
Ada balı kadın balığı.
Ben hemen eve koşacağım. Avşa'ya geldiğimiz zaman. Çünkü deniz var. Ondan sonra bana gidip sana gideceğim. Herkes sahile gidiyor. Bak bu kule mi güzel? Anne çekil çekil. Ben hemen gideceğim.
Yavaş yavaş, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hep beraber.
Ya Serkan.
Evin direği de ben oldum ha.
Kuzey buraya gel.
Evin direği de ben oldum. Her şeyi ben taşıdım.
Hello Kuzey, selamun aleyküm.
Şu an ya eşim sesimi taklit ediyor, dalga geçiyor benimle. Sesim gitgide kötüleşti bu arada.
Sevmiyorum artık.
O yüzden çok konuşmak istemiyorum.
Şaka yapıyorum, saçma sapan konuşma.
Biz şu anda Avşa'ya geldik, limandayız, indik gemiden. Burası çok kalabalık ve çok sıcak. Of.
Abi de koy.
Ee, meşhur Avşa'nın dondurma. Bak Kuzey biliyor adresi.
Hı.
Kuzey adresi biliyor. Kuzey adresi biliyor, dondurmacıya git. Merhaba.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi hadi o zaman siftah.
Her zamanki gibi İtalyan karamel, bir de bir şey daha söyledim ben, neydi?
Kuzey dondurma istiyorsan alabilirsin o, oğlum.
Evet. Ben de aynısından istiyorum.
İtalyan karamel.
Üç tane öyle yapalım.
Bu arada e,
Üç tane fazla geçti.
Tutti frutti var mı? Var. Var abi, ondan olsun. Kavun olsun. Muz olsun.
Sos fındık.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. O öyle oldu bir kere.
Sos fındık abi.
Tamam, oraya da atalım.
Sen bana bir top aynısından yapıyorsun. Tadım doyumuz geleceğiz.
limanda. Merhaba. Öz kaymak dondurma.
Nereye gidiyoruz? Oraya. Ona annene ver. Kenara.
Keyfimiz de yerinde anne.
Keyfimiz yerinde mi Kuzey?
Evet.
O dondurmanı da aldın değil mi?
Hı hı.
Kuzey ben en iyisi konuşmayayım. Çünkü sesim gittikçe kötüleşti. Kenara geç anneciğim, araba geliyor. Kenardan yürü Kuzeyciğim.
Benim şu anda keyfim çok yerinde.
Kuzey gel aşkım. Hadi babanı takip et.
Babacığım. Evet. Evet. Denize de...
Oh. Oh, oh, oh.
Aa, burada birisi vardı ya.
Evet, teyze bize el sallıyordu.
Çünkü
Ben de hatırladım ya.
burası mı?
Bugün biz sabah İstanbul'dan Beylikdüzü'ne taksiyle gittik. Beylikdüzü'nden de bir tane minibüs, otobüs gibi bir araçla Tekirdağ'a gittik. Tekirdağ'a gidiş ücreti kişi başı üç yüz elli yetişkin, öğrenci de iki yüz elli aldılar. Oradan bir saat elli dakika, iki saate yakın süresi oldu. Sesim bu arada gerçekten gitgide kötüleşti. O yüzden odaklanamıyorum, unutuyorum. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. iki saat kadar sürdü. Be-, Tekirdağ'a gittik. Tekirdağ'da gittikten sonra gemiye bindik. Gemide de yetişkin dört yüz elli, öğrenci de dört yüz lira verdik. Daha sonrasından işte yaklaşık üç saat, üç buçuk saat normalde sürüyor. Fakat Marmara Adası'na uğramadığı ek sefer düzenlemiş. Marmara Roro'ya bindik. E, arabalı feribota gördünüz zaten. Ek sefer düzenlediği için muhtemelen ondan dolayı Marmara Adası'na uğramadı. Normalde üç buçuk saat sürüyor. Fakat biz üç saatte geldik. Avşa yolculuğumuzu tamamladık. Gördüğünüz üzere ben hazırlandım. Şimdi kulübe gidiyoruz eğlenmeye. Yatağınıza gideceğiz ya da Liatris'e gideceğiz. Bu aradaki, e, gittiğim, gezdiğim, eğlendiğim, denize gittiğim, e, yerleri de sizler için çekmeye çalışacağım. Ufak bir vlog halinde. Sesimin yettiği kadar konuşmaya çalış-, çalışacağım ama çok konuşmasam daha iyi, çünkü konuştukça sesimi daha çok yoruyorum ve sesim iyice artık böyle İfade edemiyorum artık kendimi, o derece kötü oldu. Benden bugünlük bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu da beğenirseniz ve abone olma tuşuna da basarsanız çok memnun olurum.